İstiva yücelmek ve bir yerde karar kılmaktır.
İstiva yücelmek ve bir yerde karar kılmaktır.
İmam Ebu Hanife şöyle sormuştur. Eğer Allah oturmaya ve karar kılmaya muhtaç olsaydı o zaman arşı yaratmadan önce neredeydi?
Peki Allah arşı yaratmadan önce Allah neredeydi? Aklınıza böyle bir soru gelen oldu mu ben bu dersi anlattığımda?
O zaman arşı yaratmadan önce neredeydi?
Demek ki bu müminlerin aklına gelen sorular değil bunlar aslında.
Demek ki bu müminlerin aklına gelen sorular değil bunlar aslında.